Nerede aslanlar? Maymunlar, filler.
Aslan burada.
Defne bul bakayım.
Maymun, fil.
Tav tavşan var mı Defne?
Tavşan şurada.
Ah, kaplumbağa var mı peki?
Burada.
Nerede?
Şurada.
Peki kirpi var mı?
Kedi.
Ah. Peki ayı var mı?
Şurada. Kutup ayısı.
Peki papağan?
Ee, yukarıda.
Sincap?
Şurada. Şurada.
Hindi?
Hindi, hindi ne?
Hindi de hiç gördün mü hayatında hindi?
Hayır.
Ha?
Hindi ne? Hindi nerede?
Bak hindi bu.
Ha şu şu.
Evet. Aa, şimşek çaktı. Yağmur yağıyor, saklanın. Defne yağmur yağıyor, gel buraya.
Defne gel.
<laughs>
Gel.
Aa, maymunun kafasına bak Defne. Bak kafasını uzatmış gemiden.
Defne gel.
Elif Atatürk'ü ne güzel yapmışlar değil mi kızım?
Baba bu çok güçlü bir adamdı.
Evet. Seyit Onbaşı onun adı.
Aha, Seyit olmuş. Bir öğretmen bunun iri bir vücudu vardı, böyle taşıyor.
Evet. O sırtında iki yüz kilo kızım o mermi tek başına sırtlayıp askerlere yardım ediyor.
Evet. Bu Türk milletinin.
Ha?
Nusret Hayır.
Mayın gemisiymiş. Bak. Bu da Çanakkale anıtı kızım. Şehitlerimizin olduğu mezarlığın oradaki anıt.
Ne kadar güzel yapmışlar.
Atatürk. Çok güzel.
Aa, Einstein.
Einstein.
Bu neydi? Bu neydi?
Bu Picasso galiba. Evet.
Hangisi? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bunlar kim baba? Bu kim?
Bu kaplumbağa terbiyecisi işte. Hani bu masalını okumuştun ya kızım.
Kaplumbağa terbiyesi.
Evet.
Aa, şey bu Mona Lisa.
Evet, Mona Lisa. Mona Lisa'yı White Chocolate'dan yapmışlar.
Mona Lisa.
Oo, burada annenin bak yok.
Oha şu ne?
Bu ne?
Sumo güreşçisi.
Sen Amerika'nın özgürlük heykeli tutan kişisin.
Evet. Bu da Kremlin Sarayı.
Bu Bu Kremlin Sarayı galiba.
Rusya'da bu. Moskova'da.
İşte bu dombilik aşk.
Bu da sumo. Japon Japonların en sevdiği spor.
Bu dombilik aşk. Sumo.
Güreşçiler yani bizim Türkiye'de güreşçileri var ya kızım, yağlı güreşçiler. Bunlarda da sumocular böyle.
Baba abla ne?
Onu bilmiyorum kızım. Defne elini sürme aşkım.
Ben buradan sıkıldım ya. Hiç ne zaman çikolata tadacağız?
Bu da Hindistan'da kızım galiba. Taç Mahal miydi neydi?
Boş ver Defne gel.
Gel. Aa, burayı da çok güzel yapmışlar.
Bura nere?
Çok güzel kızım. Mec Meclisi Aksa, Kudüs.
Bura nere ki?
Çok güzel olmuş. Çok beğendim kızım.
Bak neden burayı yeşil?
Burası kızım çok önemli bir yer. Peygamberlerimizin ilk buluştuğu yer kızım.
Bayağı güzel yapmışlar.
Ha?
Bayağı güzel yapmışlar.
Evet. Çok kutsal bir yer burası aşkım. Gel.
Bak gel şuraya gidelim.
Nereye? Bak burada Osmanlı Devleti. Kızım bura annenlik.
Ne?
Tam annenlik yer burası. Oo. Çok güzel.
Bunlar kim?
Osmanlı Devleti işte kızım. Bunlar Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'u fetheden kişi.
Bayraklar niye böyle?
Atın üstündeki.
Mahmut Sultan Mehmet mi?
Ha? Fatih Sultan Mehmet.
Ha.
bin dört yüz elli üçte fethedildi ya kızım İstanbul. Çok büyük bir insan o.
Atatürk'ten mi?
Atatürk daha sonra kızım.
Bu daha da büyük mü?
Bu eski, çok eski. Bu ta bin dört yüzlü yıllar.
C. C.
Bak Hürrem Sultan bu da. Milleti olduları.
Çok rahat.
Çok güzel bak, eskiden böyleymiş.
Çok rahat ama.
Rahat mı?
Rahat.
Bakayım. Oh, eskiden kızım saraylarda böyleymiş oturma yerleri.
Acayip rahat.
Evet, rahatmış. Tabii o zamanlar böyle rahat değil, taş, tahtaymış bunlar.
Çok değil onlar Bak şey
Ama şu duvardaki şeyler, bu ortadaki şey, ışıklar hep böyleymiş. Ama bunların tabii elektrik yok, içinde mumlar varmış.
Bunun içinde zaten o.
Onun içinde ampul var. Uyudukları zaman bu perdeleri kapatıyorlarmış.
Baba arkandaki ne?
Ne o kızım? Ha evet. Yani kadınlarla erkeklerin yerleri farklı ya kızım. İç içe.
O da kadınlar ve erkekler.
Yani belli olmaz, bilmiyorum, belki burası kadınların yeri. O aradan böyle bakıyorlarmış birbirlerine.
Kızlar.
Şöyle şuradan aralardan karşı tarafta kim var kim yok bakıyorlarmış. Hadi gelin.
Defne gel.
Oo, burada en sevdiğiniz yer çocuklar.
Defne. Bura bizim için değil.